Bu video HOUSE Point işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HOUSE Point ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, Aralık ayı enflasyon rakamları açıklandı. Aralık ayı enflasyon rakamının %1.03 olduğu ifade edildi. Yıllık enflasyonun ise %44.38 olduğu söylendi. Bunların hepsini tek tek konuşacağız. Tabii asıl önemli konu emeklilerimiz ne kadar zam alacaklar, yeni emekli maaşları ne kadar olacak? SSK emeklileri, Bağkur emeklileri, memurlar ve memur emeklilerimizin yeni maaşları ne kadar? Bunların hepsini tek tek şimdi sizinle paylaşmaya başlıyorum. Lütfen bu yayınımızı sonuna kadar takip ediniz. Bunun yanı sıra en düşük emekli maaşı olan 12.500 TL'nin de son durumu nedir? Bunların hepsini tek tek sizinle paylaşacağım. 5000 lira maaşı olan 5787 lira alacak. 5500 lira maaşı olan 6365 lira alacak. 6000 lira maaşı olan 6944 lira alacak. 6500 lira maaşı olan 7523 lira alacak. 7000 lira maaşı olan 8101 lira alacak. 7500 lira maaşı olan 8680 lira alacak. 8000 lira maaşı olan 9259 lira alacak. 8500 lira maaşı olan 9837 lira alacak. 9000 lira maaşı olan 10.416 lira alacak. 9500 lira maaşı olan 10.995 lira alacak. 10.000 lira maaşı olan 11.574 lira alacak. 10.500 lira maaşı olan 12.152 lira alacak. 11.000 lira maaşı olan 12.731 lira alacak. 11.500 lira maaşı olan 13.310 lira alacak. 12.000 lira maaşı olan 13.888 lira alacak. 12.500 lira maaşı olan 14.467 lira alacak. 13.000 lira maaşı olan 15.046 lira alacak. 13.500 lira maaşı olan 15.624 lira alacak. 14.000 lira maaşı olan 16.203 lira alacak. 14.500 lira maaşı olan 16.782 lira alacak. 15.000 lira maaşı olan 17.361 lira alacak. 15.500 lira maaşı olan 17.939 lira alacak. 16.000 lira maaşı olan 18.518 lira alacak. 16.500 lira maaşı olan 19.097 lira alacak.
17.000 lira maaşı olan 19.675 lira alacak. 17.500 lira maaşı olan 20.254 lira alacak. 18.000 lira maaşı olan 20.833 lira alacak. 18.500 lira maaşı olan 21.411 lira alacak. 19.000 lira maaşı olan 21.990 lira alacak. 19.500 lira maaşı olan 22.569 lira alacak. 20.000 lira maaşı olan 23.148 lira alacak. 20.500 lira maaşı olan 23.726 lira alacak. 21.000 lira maaşı olan 24.305 lira alacak. 21.500 lira maaşı olan 24.884 lira alacak. 22.000 lira maaşı olan 25.462 lira alacak. 22.500 lira maaşı olan 26.041 lira alacak. 23.000 lira maaşı olanlar 26.620 lira alacak. 23.500 lira maaşı olanlar 27.193 lira alacak. 24.000 lira maaşı olanlar 27.777 lira alacak. 24.500 lira maaşı olanlar 28.356 lira alacak. 25.000 lira maaşı olanlar 28.935 lira alacak. 25.500 lira maaşı olanlar 29.513 lira alacak. 26.000 lira maaşı olanlar 30.092 lira olacak. 26.500 lira maaşı olanlar 30.671 lira olacak. 27.000 lira maaşı olanlar 31.249 lira alacak. 27.500 lira maaşı olanlar 31.828 lira alacak. 28.000 lira maaşı olanlar 32.407 lira alacak. 28.500 lira maaşı olanlar 32.985 lira alacak. 29.000 lira maaşı olanlar 33.564 lira alacak. 29.500 lira maaşı olanlar 34.143 lira alacak. 30.000 lira maaşı olanlar 34.722 lira alacak. 31.000 lira maaşı olanlar 35.879 lira alacak. 32.000 lira maaşı olanlar 37.036 lira alacak. 33.000 lira maaşı olanlar 38.194 lira alacak. 34.000 lira maaşı olanlar 39.351 lira alacak. 35.000 lira maaşı olanlar 40.509 lira alacak. 36.000 lira maaşı olanlar 41.666 lira alacak. 37.000 lira maaşı olanlar 42.823 lira alacak. 38.000 lira maaşı olanlar 43.981 lira alacak. 39.000 lira maaşı olanlar 45.138 lira alacak. 40.000 lira maaşı olanlar 46.296 lira alacak. 45.000 lira maaşı olanlar 52.083 lira alacak. 50.000 lira maaşı olanlar 57.870 lira alacak. 55.000 lira maaşı olanlar 63.657 lira alacak. 60 bin lira maaşı olanlar 69.444 lira alacak. Evet, SSK ve Bağkur emeklilerimiz maaşlarına %15.74 zam alacak. Memurlar ve memur emeklilerimiz ise %11.54 oranında zam alacak. Değerli izleyicilerimiz, görevde bulunan memurlar ne kadar zam aldılar, yeni maaşları ne kadar? Şube müdürü, üniversite mezunu 4'ün 1. derecesinde şu anki maaşı 59.467 lira, yeni maaşına 6.862 lira zam geldi ve yeni maaşı 66.329 lira oldu. Memur, üniversite mezunu 1'in 9. derecesinde şu anki maaşı 40.817 lirayken yeni maaşı 45.527 lira oldu. Uzman öğretmen 4'ün 1. derecesi 52.568 lira alırken yeni maaşı 58.634 lira oldu. Öğretmen 4'ün 1. derecesi 47.433 lira alırken yeni zamlı maaşı 52.906 lira oldu. Başkomiser 1'in 3. derecesi 58.338 lira maaş alırken yeni maaşı 65.070 lira oldu. Polis memuru 1'in 8. derecesi 52.816 lira olan maaşı 58.910 lira oldu. Uzman doktor 4'ün 1. derecesi 97.836 lira maaş alırken yeni maaşı 109.126 lira oldu. Hemşire 1'in 5. derecesi 47.909 lira maaş alırken yeni maaşı 53.437 lira oldu. Mühendis 4'ün 1. derecesi 60.663 lira maaş alırken yeni zamlı maaşı 67.663 lira oldu. Lise mezunu teknisyen 1'in 11. derecesi 42.313 lira maaş alırken yeni maaşı 47.195 lira oldu. Profesör 4'ün 1. derecesi 86.378 lira alırken yeni maaşı 96.346 lira oldu. Araştırma görevlisi 1'in 7. derecesi 57.243 lira alırken yeni maaşı 63.848 lira oldu. Din görevlisi vaiz 4'ün 1. derecesi 49.582 lira alırken yeni maaşı 55.303 lira oldu. Avukat 4'ün 1. derecesi 57.028 lira maaş alırken yeni maaşı 63.609 lira oldu değerli izleyicilerimiz. Şimdi çok merak edilen yine diğer bir konu.
Evde bakım parası, 65 aylığı, engelli aylığı zamları ne kadar oldu? Bunların hepsini tek tek sizinle paylaşıyorum. Evde bakım yardımı 9077 liradan 10.125 liraya çıkartıldı. 65 yaş aylığı 4181 liradan 4664 liraya çıkartıldı. Engelli aylığı %40 ile %69 arasında olanlara 3338 liradan 3723 liraya çıkartıldı. Engelli aylığı %70 ve üzeri 5007 liradan 5585 liraya çıkartıldı. 18 yaş altı engelli aylığı 3338 liradan 3723 liraya çıkartıldı. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla beraber kıdem tazminatı tavanı ve bedelli askerlik ücreti de arttı. Kıdem tazminatı tavanı 41.828 liradan 46.659 liraya çıktı. Bedelli askerlik ücreti 217.871 liradan 243.036 liraya yükseldi. Değerli izleyicilerimiz, evde bakım ücreti, 65 yaş aylığı, engelli aylığı gerçekten çok çok düşük. Yani 3000 liraya, 4000 liraya bu vatandaş başka bir geliri yoksa nasıl geçinecek? Düşündürücü. En düşük emekli maaşının şu anki zamlarla beraber, enflasyon rakamlarıyla beraber gelmiş olduğu nokta 14.467 lira. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir son dakika açıklaması bekleniyor. Bu rakamın 15.000 TL'ye yükseltilmesi söz konusu. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bu video HOUSE Point işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint'le irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır.